dedim boş koy Allah'ın'a vallayına canım çok zor alışıyor bu duruma boş koy vallayına Allah'ın'a. ben ki baş atmadan yakın baya tahtlarınız hazır mı yıkılmaya çok gerekli sizlere akıl baya gerek yok kasıntı takılmaya yap kalbini hoşöre yap primini hoşöre değiştir manita hoşöre değişti artık yok böyle seven mısın fenomen mi? Aklıma takıldı bu önemli Ececan heyecan mu yoksa menemem mi? İkizler dikizler biz yaparız ikizler de izler Artık zirvelerde bizde Herkes sıkılmıştı sizden Dedim boş boş Allah alayına Canım çok zor Alışıyor bu duruma Bildim boş olayına, olayına. boş Allah alayına Ulan bence Başlatma lan olayına Dedim,